Merhaba, Y K S iki bin yirmi beş tayfa, sizlere faydalı olacak içerikler üretmeye devam ediyorum. E, malum sınav az kaldı artık. E, sınav günü sevgili arkadaşlar, e, hem T Y T girecekseniz hem de A Y T sabahı için kahvaltı çok önemli sevgili arkadaşlarım. E, bununla ilgili sizlere bazı tavsiyelerim ve uyarılarım olacak. E, çünkü biz hani, e, genelde millet olarak böyle kahvaltıda reçeldir, baldır, poğaçadır, e, börektir tarzı şeyleri e, tüketmeyi çok severiz. İşte ye oğlum, ye kızım, e, sınavda sana enerji verir diye. E, bunlar çok yanlış davranışlar sevgili arkadaşlar. E, normalde tüketiyor olabilirsiniz. Baldır, reçeldir, bol bol. Yani ben de çok severim ama e, sınav sabahı bunlardan uzak duruyoruz. E, çünkü şekerli gıdalar, yani karbonhidratlar ve şeker e, bir anda kan şekerimizi yükseltir ve yaklaşık iki saat sonrasında da aynı hızla düşmeye başlar. Yani siz sınavdan e, yaklaşık iki iki buçuk saat önce kahvaltı yapacağınızı varsayarsak, sınava başladığınızda e, veya başlayacağınız zamanlarda kan şekeri birden düşecek ve bu sefer de e, panik hali, işte ellerde de bir titreme, kendini kötü hissetme. E, pek çok aday bunu yaşıyor. Bunu da sınav stresi olarak da düşünenler oluyor ama aslında bu şekerin ani düşüşü. E, o yüzden sınav sabahı şekerli besinlerden uzak duruyoruz. Yani ne yapabiliriz? Tabii ki rutininizi çok fazla bozmayın ama reçel, bal yok. Dediğim gibi şekerli şeyler, poğaçadır, börektir, bunlar yok. Bunun yerine bir tane yumurta mutlaka, hani iki tane de yiyebilirsiniz erkekler. Bunun yanında şimdi domates, salatalık, biber artık mevsimi. Onlardan güzel bir salata yapın kendinize. Varsa evde zeytinyağı gezdirirsiniz. Tam tahıllı ekmek alın bence. Marketlerde var biliyorsunuz. Ondan hani iki dilim, üç dilim, dört dilim artık karnınız doyasıya kadar. E, bunun yanında zeytin tüketirsiniz. E, bunun yanında az tuzlu peynir. E, çünkü hani tuzlu olursa peynir sınavda e, susamanıza sebep olabilir. Ve bunların üstüne de e, bir iki tane kuru meyve yiyebilirsiniz. Hani varsa evde kuru kayısı, kuru incir tarzı meyveler. Bunlar da liflidir. E, hem şekerinizi birden yükseltmez. Ve bir de üç dört tane ceviz yiyebilirsiniz. Yoksa badem aynı şekilde altı yedi tane veya altı yedi tane fındık. Bunlar sizi dediğim gibi sınavda tok tutacaktır. Şekerinizi birden indirip çıkartmayacağı için de sınav esnasında o fiziksel bozulmayı, fiziksel rahatsızlığı yaşamamış olursunuz. Benden sizlere bu önemli tavsiye sevgili arkadaşlar. Bu akşam sekiz buçuk gibi nasip olursa bir canlı yayın açacağım. Orada sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Yine sizin başka sorularınız olursa da yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.